Hepinize merhabalar. Bu YouTube'da son çekeceğim videodur. Artık yapacak bir şey yok. Bu YouTube'da şu anda bu kanalda YouTube'da şu anda lan ne alaka? Şu anda bu YouTube'da çektiğim ilk video olacak arkadaşlar bu kanalda. Çünkü neden son video diyorum? Anladınız zaten. Kanalı bıraktım artık. Kanal gitti. Yeni kanal geldi. Tabletim yapılı bari dedim. Sizleri üzmeyeyim diye. Buradan direkt bir kayıt yapayım dedim. Çünkü YouTube'a bırakacağım artık bu kanaldan. Yeni kanalım var arkadaşlar. Artık BERKAL_YT alt YT bir şey. Hepsi büyük harfli zaten. Benim ismimin aynısı 600 abonelik bir şey var. Onda 1000 abone olmaya çalışıyorum şu anda. Efsane videolar yapıyorum orada. O yüzden bu kanalı artık bırakıyorum. Kendinize Allah'a emanet olun. Ben şu anda bilmiyorum işte, kanalı bırakasım geldi. O zaman hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Nisa şaka yaptım. Kanal yeni 600 abonelik kanalım olsa da yine de video çekmeye yapacağım yani. Bu kanalı niye bırakayım oğlum ben? Bu mis gibi kanalı niye bırakayım dediğinizi duyar gibi. Ya da öyle demiyorsunuz. O zaman ne yapalım? Şimdi size diyeceğim. Ben kaç gündür video çekiyorum. Oğlum ne günü Allah aşkına, yıl oldu zaten, yıl. Evet, tabii ki de bir yıldır video çekmiyorum şu anda. Bu kanalı açanı 2023 yılı oldu abi. 2024 yılındayız. GTA 6 zaten 2025 yılında çıkacak. Şu anda 2024 yılındayız. Yılındayız. Ya konuşmayı unuttum ya. İşte 2024 yılındayız. Ben de bu tableti yaptırdım ve buradan veri çekeyim. Şimdi ben tabletimi neden yaptırdım onu söyleyeyim. Şimdi benim tabletim Mert'e gittiğimde bozuldu. Bozuldu söketin. Allah cezası söketin. Tam bir söket. Gitti işte, söket gitti. Ben de gittim. Payı aldım, buraya yapıştırdım. Söketi yaptım. Dokunmatiği yaptırmadım. Çünkü adam dokunmatiği yaptıysa zaten tüm bu dokunmatik bozuluyor. O yüzden video çekemeyeceğim maalesef. Burada size bir şey daha söyleyeceğim. Şu anda 6. sınıftayım ve birinci dönem düz geçtim arkadaşlar. Neden düz geçtim? Neden?
Evet, düz geçtim nedense. Şu anda ikinci dönemdeyim. 6. sınıfta yine hayvanlar sınıfına kaydoldum. İnşallah sesim geliyordur. Gelmezse boş verin. Bir şey olmaz. İşte 6. sınıfa geçtim ve ikinci dönemde yorumlara yazın ki inşallah teşekkür alırım diye bir güzel yorumunuzu alırım. İnşallah teşekkür alırız bundan sonra. O zaman bu kapı niye açılıyor? Neyse işte yepyeni bir videodan daha sonra görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ya bugün videoyu ilk çekeyim lan. Bugün bir tam video çeksem artık. Aslında çeksem mi? Çekmeyeyim bence. Neyse boş verin. O zaman hepinize görüşürüz. Yepyeni bir videodan daha sonra hepinize tekrardan görüşeceğiz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ama ben de çok uzattım ya.
Bring it.